Sevgili izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Önce bizi izleyen izleyicilerimize tanıtabilir miyiz sizi?
Operatör Doktor Serkan Bayıl, özel bir hastanede çalışıyorum. Özellikle kolorektal cerrahi konusu ilgi alanlarım.
Sevgili izleyiciler, operatör Doktor Serkan Bayıl'la birlikteyiz programımızın bu bölümünde. Canlı yayınımıza bağlanarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda bilgi alabilirsiniz. 0212 625 64 64 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam bugün beylerin çok dikkatini çeken konulardan bir tanesi herhalde hemoroid hastalıklarından bahsedeceğiz.
Evet.
Önce hemoroidin ne olduğuyla başlayabilir miyiz?
Her sağlıklı insanın makat bölgesinde toplar damarlarında bulunduğu yastıkçıklar vardır. Çeşitli sebeplerden dolayı bu yastıkçıkların damarlarda basınç artar. Ve bu basıncı artımını dengelemek amacıyla damarlar genişler, büyür ve bu yastıkçıklar yumak haline alır. Biz buna hemoroid diyoruz.
Hocam hemoroidle basur aynı şey mi?
Aynı şey. Halk dilinde basur olarak dillendirir.
Yani basur daha çok kullanılıyor herhalde.
Evet, basur.
Peki neden neden erkeklerde görülen bir hastalık?
Aslında erkeklerde değil, toplumda kadın ve erkek oranı birbirine yakın görünüyor.
O bayanlarda da görülüyor yani.
Tabii.
Sevgili izleyiciler, programımıza katılarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Yanımızda operatör doktor Serkan Bayıl var. Hocam peki tedavisine geçmek istiyorum. Tedavisi hemen bu hastalık belirdiği zaman hemen ameliyat mı yapmak gerekiyor?
Hayır. Şimdi hemoroidi biz 4 evrede inceliyoruz. Birinci ve ikinci evrede, birinci evrede genelde makatta sadece kanama şikayetleri oluyor. İkinci evrede makatta kanama şikayetlerinin yanında makatta şişlik oluyor, kendiliğinden içeri girebiliyor. Üçüncü evrede hasta makatta kanama şikayetlerinin yanında bu şişliği elle iterek makat içine itebiliyor. Dördüncü evrede de bu şişlik artık elle itseniz dahi içeri girmiyor. Birinci, ikinci evrede öncelikli tedavi ilaç tedavisi. Ama ilaç tedavisi yeterli gelmediği durumlarda ameliyat düşünebiliyoruz. Üçüncü, dördüncü evrede de ameliyat düşünüyoruz.
Belirtileri nelerdir hocam? Nasıl anlarlar? Hani belli bir yaştan sonra oluşan bir hastalık diye biliyorum.
Genelde her yaşta görülebiliyor ama 40 yaşın üzerinde daha çok görülüyor. Makatta kanama şikayeti en fazla görülen şikayet. Makatta şişlik olabiliyor, ağrı olabiliyor ve ıkınma sırasında dışarı sarkmalar olabiliyor.
Peki aşamalarından bahsedebilir miyiz? Aşamalarına göre tedavi şekillerinden.
Birinci evre dediğim gibi birinci evre ve ikinci evrede öncelikli tedavi ilaç tedavisi.
Hı hı.
Üçüncü ve dördüncü evrede ameliyat. Birinci, eğer ki ilaç tedavisi yeterli gelmezse ameliyat düşünüyoruz.
Hocam peki bayanlarda nasıl ortaya çıkıyor? Bayanlar nasıl anlayabilir yani böyle bir rahatsızlığı olduğunu?
Bayanlar gebelik en sık etken bayanları etkilediği için bayanlarda görülme olasılığı ondan dolayı yüksek, gebelikten dolayı.
Hı hı.
Gebelikten evet.
Gebelikten dolayı bayanlarda da aynı şekilde olabiliyor. Peki hocam neden bu hastalık belli bir yaştan sonra görülüyor? Yani genelde çünkü hani beylerde, bayanlarda dediğiniz gibi doğumdan sonra ama beylerde belli bir yaşın üstündekilerle daha çok görülüyor diye duyuyoruz.
Genelde beslenme ve tuvalet alışkanlığımız düzenli olmadığı için hemoroide yakalanabiliyor.
Hı hı. Hocam peki tedavisi? Dediğiniz gibi ilk ikinci dereceye kadar ilaçla tedavisi mümkün. Sonrasında cerrahi mutlaka gerekiyor mu?
Evet. İlaç tedavisi yeterli gelmezse ilk iki evrede lazerle hemoroid yapılabiliyor.
Hı hı.
Lazerle hemoroid özel bir lazer cihazı ışık kaynağını ısı enerjisine çeviriyor.
Hı hı.
Bu büyüyen, genişleyen damarların içine o lazer cihazını girdirerek oradaki damarları büzüştürüp yakıyoruz.
Hı hı. Peki hocam tek tedavisi lazerle ameliyat mıdır? Yani hani artık son aşamaya geldiği için mi bu şekilde oluyor?
Hayır, değişik ameliyat teknikleri var ama ilk iki evrede lazerle ameliyat öneriyoruz.
Hı hı.
Niye öneriyoruz? Lazerle ameliyatın işlem süresi yaklaşık 5-10 dakikada tamamlanıyor.
Hı hı.
İşlem sırasında sinirleri olmadığı bölgeye yaptığınız için hasta fazla ağrı hissetmiyor. Ameliyat sonrası, işlem sonrası hasta hastanede kalma ihtiyacı olmuyor.
Sonuçta bu bir cerrahi operasyon yine hocam değil mi? Yani hastanede kalmasına ya da işte özel bir bakıma ihtiyacı oluyor mu hastaların?
Hayır, hastanede kalmıyor. İşlem sonrası 1-2 saat sonra kendi normal işine, normal hayatına dönebiliyor hasta.
Hı hı. Hocam peki dediğiniz gibi hani farklı ameliyat cerrahi şekilleri var ama artık lazer o kadar tıbbın içindeki ve her tedavide kullanılıyor ve daha kolay, daha ağrısız bir tedavi şekli midir?
Evet, hem ağrısız hem işlemin kısa sürmesi, işlem sonrası normal hayatınıza Çok rahat, çok kolay dönmeniz, çok çabuk dönmeniz bunu revaçta kılıyor.
Hocam peki ilk aşamadaki hastalar evde kendi kendine hani nelere dikkat etmeliler bu hastalığın ilerlememesi için ya da çok hızlı ilerleyen bir hastalık mı?
Şöyle dediğim gibi eğer beslenme ve tuvalet alışkanlığımızı düzenlersek normal hayatta da zaten yapmamız gereken o nedir?
Hı hı.
İşte günlük en az 1,5-2 litre su içmemiz lazım. Sebze meyve gibi posalı besinlerden tüketmemiz lazım. Acıydı, baharatlı az yememiz lazım. Tuvalette gereksiz yere uzun süre oturmamamız ve gereksiz yere ıkınmamamız lazım.
Hı hı.
Kabızlık ve ishal sorununu çözmemiz lazım.
Hı hı. Sevgili izleyiciler, bugün yanımızda operatör doktor Serkan Bayıl var. Hemoroid hastalıklarından bahsediyoruz. Canlı yayınımıza bağlanarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda bilgiler alabilirsiniz. Hocam peki artık ilk aşamaları geçmiş ve son aşamaya gelmiş bir hastanın mutlaka ve mutlaka ameliyat tedavisi mi olması gerekiyor? Yani ameliyat olması mı gerekiyor?
Üçüncü, dördüncü evrede öncelikle ameliyat olması gerekiyor.
Hı hı. Peki ameliyat olduktan sonra dediniz ki evet kolay bir operasyon, hızlı iyileşebiliyorlar. Sonrasında tekrarlıyor mu?
Dediğim gibi eğer tuvalet alışkanlığınızı ve beslenme alışkanlığınızı değiştirmezseniz tekrarlama ihtimali yüksek.
Ne yapacak o zaman hastalar hocam? <laughs> Yani bir kez ameliyat oldu diyelim, lazerle bir operasyon geçirdi hasta. Sonrasında tekrarladığı zaman tekrar tekrar ameliyat olmasına gerek var mıdır?
Şöyle, şimdi makat bölgesinde 3 kadranda bu yumaklar, damar yumakları var. Hemoroid olan bölgeyi her seansta yaklaşık 5 saniye 10 saniye yakacak şekilde işlem yapıyoruz. Normalde ikinci seansa çok nadir, üçüncü seansa da çok çok nadir ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı.
Bu işlem sırasında hemen hemen bu yumakların yarısı küçülüyor zaten ve yaklaşık bir ay sonra da tamamen ortadan kayboluyor.
Hı hı. Hocam peki hemoroid hastası olan hastalar, yani hemoroid tedavisi olan hastalar diyeyim, daha doğru söyleyeyim. Sonrasında kanser riski var mıdır? Yani hemoroid bir kanserin belirtisi ya da tetikçisi olabilir mi?
Hayır, ama hemoroidin şikayetlerinden, belirtilerinden bir tanesi makattan kanama olduğu için diğer makat çevresindeki hastalıklar da benzer şikayetler yapabilir.
Hı hı.
İşte anal füsür dediğimiz makatta çatlak, polip veya iltihabi bağırsak hastalıkları ve bunların içinde en önemlisi kolon kanseri, yani kalın bağırsak kanserinin şikayetlerinden bir tanesi makattan kanamadır.
Hı hı.
Ondan dolayı makatta kanama şikayetiyle gelen hastaları Ek tetkikler yapma ihtiyacı olabilir.
Hı hı. Hocam peki yani aslında hemoroid rahatsızlığı olan insanlar hani bu kansere çevirir mi çevirmez mi diye korkuyorlar. Aslında her hemoroid rahatsızlığı geçiren hasta kanser olacak diye bir şey yok sanıyorum.
Yok, evet.
Hı hı. Peki etkisi var mıdır? Yani böyle hani ileride yani birebir etkisi, organik etkisi var mıdır?
Hayır, yoktur.
Hocam çok özür dilerim. Sevgili izleyiciler, canlı yayınımıza bağlanarak operatör doktor Serkan Bayıl'a merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. 0212 625 64 64 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Peki hemoroidle bağlantılı başka hastalıklar oluşabiliyor mu hocam? Hemoroid olduğu zaman hastalarda?
Makatta çatlak, anal fissür, hemoroidle birlikteliği yüksek.
Peki çatlak dediğiniz gibi makattaki çatlak hastalığı nedir hocam?
Yani elinizdeki yarayı düşünün. Makat kenarında da çatlak öyle yara şeklinde oluyor.
Hı hı. Hocam kanser, kanama oluyor dediniz.
Belli. Evet.
Kanamalar kanserle karıştırılıyor mu peki? Yani bir kanama olduğu zaman hemen doktora gitmek gerekiyor mu? Korkması gerekiyor mu hastaların?
Aslında makatta kanama şikayeti olduğu zaman bir genel cerrahi doktoruna, uzmanına muayene olması gerekli.
Hı hı.
Neden? Bu karışabilen hastalıkların içinde en tehlikelisi kalın bağırsak kanseri. Yani onun ayrımını yapabilmek açısından genel cerrahi uzmanına muayene olmak gerekir.
Peki hocam anal fistül hastalığı nedir? Yani hemoroidden farkı var mıdır ya da benzerlik gösterir mi? Hı hı.
Fissür makatta çatlak çok farklı.
Hı hı.
Şikayet olarak benzerlik gösterir. Makatta kanama yapabilir, kaşıntı yapabilir.
Hı hı. Peki tedavi şekilleri farklı mıdır ikisinin hocam?
Farklı, farklıdır.
Tedavisinden bahsedebilir misiniz çatlak hastalığının?
Onda da ilk başta ilaç tedavisi veriyoruz. Eğer ilaç tedavisi onda da yeterli gelmez ise ameliyatı var.
Hı hı.
Onun da çok kısa süreli bir 5-10 dakikalık ameliyatı var.
Hı hı. O da bayanlarda oluyor mu hocam?
Herkes de olabilir. Yani kabızlık şikayeti olabilecek herkes de makatta çatlak olabilir.
Hı hı. Hı hı. Sevgili izleyiciler, canlı yayınımıza bağlanarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Yanımızda doktorumuz Serkan Bayıl var. 0212 625 64 64 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam peki bu hastalıklar, makatta oluşan hastalıklar çok fazla karışıyor mu diğer hastalıklarla, dediğim gibi işte kanser ya da başka hastalıklarla? Yani hani aradaki farkı hastalar kendileri evde nasıl anlayabiliyor?
Evde kendileri anlayamaz. Dediğim gibi eğer şikayetleri makatta kanama, kaşıntı, makatta şişlik şikayetleri var ise mutlaka bir genel cerrahi uzmanına muayene olmalıdır. Gerekirse ek tetkikler dediğimiz kolonoskopi veya rektosigmoidoskopi gibi işlemleri yapmak lazım ayrımını yapmak için.
Hocam bir telefonumuz var hattımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Alo. İyi günler.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler Şerif Hanım, buyurun.
Benim de yıllar önce ben bir rahatsızlanmıştım. Bana şey var dediler. Hemoroid. Bir de bazen kanama oluyor bende. Çok kabızlık oluyor bende. Karnım şişiyor. Ne dediler? Biraz önce söylemiştiniz ya, unuttum. Bağırsaklarınızda şey var dediler. Unuttum şu anda. Çok kabız oluyorum. Tuvalete zor.
Hocam kabızlığın sebebi ve hani tedavisinden de bahsedebilir miyiz?
Bir de artı arada da bir kanama oluyor.
Düzgün beslenmemeye bağlı olarak kabızlık oluyor. Yani günde en az 1,5-2 litre su içmek lazım. Posalı besinler, kepekli ekmek, kepekli undan yapılmış gıdalar tüketmek lazım.
Hı hı.
Acı ve baharattan olabildiğince uzak durmak lazım.
Beslenme şekli çok önemli herhalde hocam.
Beslenme şekli çok önemli kabızlık için.
Hı hı. Peki kabızlık bu hastalıkların sebebi olabiliyor mu? Uzun süreli kronik kabızlık hastalığı.
Tabii en büyük etkenlerden biri o, kabızlık.
Hı hı. Peki hocam kabızlığın tedavisi var mı? Bu bir hastalık mı yoksa bir durum mu? <laughs>
Ya bir durum dediğim gibi yani beslenme alışkanlığımıza bağlı olaraktan değişiyor.
Hı hı. Hı hı. Sevgili izleyiciler, yanımızda operatör doktor Serkan Bayıl var. Canlı yayınımıza bağlanabilirsiniz. Merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. 0212 625 64 64 numaralı telefonlardan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam dediğiniz gibi hemoroid hastalığında 4. aşamaya gelmeden önce nelere dikkat etmesi gerekiyor hastaların? Yani ya da işte birinci aşamada olabilir ve ameliyata artık gelmemesi için hayatlarında ne gibi değişiklikler yapmalılar?
Eğer şikayetleri varsa kesinlikle utanmadan, sıkılmadan gelip öncelikle bir muayene olmaları lazım.
Hı hı.
Veya bu hastaların en çok gördüğümüz etraftan böyle duyma ilaçlarla kendi şikayetlerini gidermeye çabasında oluyorlar. Onlardan vazgeçip öncelikle bir genel cerrahi mutlaka bir muayene olup yani hemoroid mi, çatlak mı, polip mi, iltihabi bağırsak hastalığı mı veya kolon kanseri mi, en azından bunların ayrımını yapabilmek için muayene olmalarını öneririm.
Mutlaka. Hı hı. Hı hı. Hocam poliplerden de bahsetmek istiyorum, sormak istiyorum size ama hattımızda bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Ben Bursa'dan arıyorum. İyi günler.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler.
Ben bu 2 sene bundan önce fıtığımdan ameliyat oldum. Yalnız kanama da vardı. Şu anda tekrar yine matkap etrafında yayılma yaptı.
Evet.
Şu anda kanama da devam ediyor yani.
Ne yapması gerekiyor hocam hastanın?
Neyden ne ameliyat oldu?
Ne ameliyatı oldunuz Doğan Bey?
Ne ameliyatı oldunuz?
Bağırsak şeyde kolondan şey vardı, hemoroid vardı.
Hı hı. Hemoroid ameliyatı olmuş ama herhalde ameliyat çok başarılı geçmedi.
Daha önce de dediğim gibi ameliyattan sonra beslenme alışkanlığı değiştirmediği için kabızlık şikayetim devam ediyor diyor. Onları düzeltmediği sürece tekrarlama riski yüksek tabii ki.
Doğan Bey, sanıyorum ki siz ameliyattan sonra hayatınızı, beslenme alışkanlığınızı değiştirmediniz. Bu çok önemli. Buradan anlıyoruz ki hocam.
Çok önemli. Kesinlikle.
Mutlaka artık ameliyat olduktan sonra hastaların hayatlarında da değişiklik yapması gerekiyor.
Hayattan değiştirmesi lazım. Gerekiyor.
Hocam peki poliplerden bahsedebilir miyiz? Nedir?
Polipler kalın bağırsağın içinde patatesin üzerindeki yumruları düşünün. Kalın bağırsağın içerisinde öyle yumruların oluşması.
Hı hı.
Bağırsak mukozasından gelişiyor. Bağırsak mukozasının büyümesi. Bunlar kalın bağırsak kanseri için öncü olabiliyor veya enflamatuar dediğimiz veya hiperplastik dediğimiz değişik çeşitleri olabiliyor.
Hı hı. Telefon hattımızda bir izleyicimiz var hocam. Alo.
Efendim?
Buyurun efendim.
Ben Çorum'dan arıyorum efendim.
Buyurun efendim.
Ben de kabızlık ve bağırsak hastalıklarıyla ilgili bir soru soracaktım hocama da.
Tabii buyurun.
Hocam iyi günler, iyi yayınlar.
İyi günler. İyi günler.
Ben de 4 defa endoskopi oldum. Bağırsak endoskopisi oldum ama hiçbir tedavi şey olmadı yani, uygulamadı. Kabızlık var, bağırsaklarım spazm yapmış, hep yukarı toplanmış midemde. Reflü de var. Çorum'da da koca devlet hastanesinde bir tane gastroloji var. Ona da bir ayda sıralamıyorum yani.
Evet.
Evet.
Kasım Bey.
Ne sor?
Bir daha alabilir miyiz sorunuzu Kasım Bey? Çünkü anlayamadık.
Sormak istediğini anlıyorum.
Mide bağırsak rahatsızlığım var, kabızlık var. Çorum'da Hitit Üniversitesi Hastanesi'nde bir tane gastroloji var, bir tane. Ona da bir aydır randevu alamıyoruz yani.
Evet, randevu alamıyorlar.
4 defa da endoskopi oldum.
<laughs>
Bağırsak endoskopi.
Hocam peki hemoroid olmamak için neler yapmaları, nelere dikkat etmesi gerekiyor hastalarımıza? Yani mesela yemeklerinde, beslenme alışkanlıklarında nelere dikkat etmeliler?
Genel olarak kabızlığı ve ishali olmaması lazım öncelikli olarak. Tuvalette uzun süre gereksiz oturmamak lazım ve tuvaletteyken ıkınmadan tuvaleti yapmak lazım.
Hı hı. Hocam peki neden hastalar gelip muayene olmaktan çekiniyorlar?
Makat bölgesi sonuçta hassas bir bölge. Mahremiyet olarak düşünüp utanaraktan gelmiyorlar.
Hı hı. Hüseyin Bey telefon hattımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Günaydınlar efendim.
Günaydın.
Günaydın, buyurun.
Hocam ben çoktan 30 senede bir kabızlık çekiyorum. Bunun benden önceki bağlantıları aynen birebir benim için hastalığımı da orada sıyırttılar. Fakat kanama yok bende.
Evet.
Evet.
Bunun bağırsağımın bu kabızlığın yüzünden ben mide ameliyatı oldum bana. Yanlış teşhis koydular. Benim %60 çalışıyor midem. Ama bu kabızlık bir türlü gideremiyorum.
Kabızlık herkesin büyük sorunu herhalde hocam. Neden öyle? Yediğimiz içtiğimize çok dikkat etmiyoruz, hareket etmiyoruz galiba.
Yediğimize içtiğimize dikkat etmiyoruz. Genelde işte duyuyorsunuz, şikayetlerin başlangıcı kabızlıkla başlıyor.
Hı hı. Peki o zaman ilk başta daha hasta olmadan hani kabızlık hastalığını çözmemiz gerekiyor.
Kabızlığımızı çözeceğiz. Kabızlık şikayeti.
Peki ne yapacağız? Tamam, yeme alışkanlığımızı değiştireceğiz.
Evet.
Ya nelere dikkat edeceğiz? Ne yiyeceğiz? Ne içmeyeceğiz hocam?
Yani şunu yemeyin veya bunu içmeyin tarzında değil de vücutta su en çok kalın bağırsakta emilir. Ondan dolayı en az en az 1,5-2 litre su içmek lazım günde.
Evet, günde o kadar su içmemiz gerekiyor ama hep unutuyoruz hocam maalesef.
Unutuyoruz hepimiz. Yani posalı sebzeler, besin, sebze, meyvelerden bol bol tüketmek lazım.
Hı hı.
Kepekli şeyler yemek lazım.
Hı hı.
Yani bu tür beslenme tarzımızı değiştirdiğimizde kabızlık sorununu da çözeceğiz.
Hı hı. Telefon hattımızda bir izleyicimiz var. Hasan Bey hattımızda. Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Buyurun Hasan Bey.
İyi günler efendim.
İyi günler.
<clears throat> İyi yayınlar hocam size.
Teşekkür ederiz. Buyurun efendim.
Efendim ben 15-20 yıldır affedersin makatta bir kanama var. Fakat 15 günde bir falan oluyordu. Şimdi her büyük şeye oturunca kanama oluyor hocam. O sorunum o.
Hı hı.
Yani öncelikle bir genel cerrah uzmanına muayene olmanız lazım. Zaten muayenesi çok basit bir elle yapılacak muayenedir.
Hı hı.
Çok basit. Tetkik mutlaka muayene olması lazım.
Mutlaka önce bir muayene olması gerekiyor ve bu tarz rahatsızlıkları olan kişilerin muayeneden kaçmamaları gerekiyor, utanmamaları gerekiyor.
Kaçmamaları gerek kesinlikle.
Hocam peki bağırsaklarda en çok görülen hastalıklar nelerdir?
Hemoroid, çatlak, kalın bağırsak kanseri, polipler çok görülüyor.
Hı hı. Hı hı.
İltihabi bağırsak hastalıklar var.
Hı hı.
Onlar sık görülüyor.
Sevgili izleyiciler, kısa bir ara veriyoruz. Aradan sonra tekrar hocamızla birlikte olacağız. Sevgili izleyiciler, programımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımızda operatör doktor Serkan Bayıl var. Hemoroidle ilgili hemoroid ve hemoroid tedavilerinden bahsediyor bize. Canlı yayınımıza bağlanarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Merak ettiğiniz konularda bilgiler alabilirsiniz. Hocam ameliyatlardan son olarak bize ameliyatlardan bahseder misiniz? Ameliyat hani zor bir ameliyat mıdır? Çünkü hastalar korkmasın. Çünkü doktora gelmeye korkuyorlar. Evet, belki de tedavi şeklinden, ameliyattan da korktukları için. Yani korkulacak bir ameliyat mı? Ameliyattan bahseder misiniz?
Aslında korkulacak ameliyatlar değil. Birçok farklı ameliyat teknikleri var. Bunların içinde en basiti lazerle hemoroid.
Hı hı.
5 dakika 10 dakika süren bir işlemi var.
Hı hı.
Ağrısız, acısız. İşlem sonrası 1 saat 2 saat sonra hasta normal hayatına dönebiliyor. Diğer ameliyat yöntemlerinde lastik bant dediğimiz o büyümüş damar ağına bant takılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya daha da ilerlemiş 4. evrede longo ameliyatı dediğimiz sarkmalar olduğu için hem sarkmayı hem o büyümüş damarları ameliyat ediyoruz.
Ameliyat ediyoruz. Telefon hattımızda bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
Buyurun Huriye Hanım.
Şey benimki meme gibi, doktor dediğin gibi ben küçükten beri var. Yani küçükten beri bende bu var. Baharat yediğim zaman çok kötü oluyor. Yani. Ben de mide kanseri hastasıyım, sürekli var bende.
Pardon, ne? Hı hı.
Mide belim ağrıyor önünde. Olduğu zaman belim çok ağrıyor. Ona bir de
Hemoroid memeleri varmış Huriye Hanım'da. Hı hı. Evet.
işte küçükten beri var yani.
Hı hı. Hemoroid benleri varmış.
Yani bayanlarda çok oluyor yani aşırı derecede yani daha çok oluyor.
Evet.
Hı hı.
Zaten o hemoroid memeleri şiştiği zaman ağrı yapar.
Hı hı.
Çünkü içerisindeki o damarlar büyüyor, genişliyor ve içerisinde pıhtı oluşuyor. O pıhtı oluştukça hem o şişlik daha da büyüyor, geriliyor ve ağrı daha da artıyor.
O memeler neden oluyor hocam? Yani genç bir hastaydı herhalde Huriye Hanım bizi arayan.
İşte o damarların büyüyüp genişlemesiyle o yastıkçıklar yumak halini alıyor ve ne kadar genişlerse o kadar ağrı şiddeti artıyor.
Hı hı. Peki ameliyat olması gerekiyor mu mesela bu durumdaki bir hastanın?
Tabii ki.
Yani şu an onun tedavisi ameliyat.
Tabii ki. Tabii ki.
Hı hı. Sevgili izleyiciler, yanımızda operatör doktor Serkan Bayıl var. Canlı yayınımıza bağlanarak merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. 0212 625 64 64 numaralı telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Hocam peki hemoroid genetik bir hastalık mıdır? Yani ailede varsa eğer böyle bir rahatsızlık.
Yok, genetik bir hastalık değildir ama sonuçta aynı ortamda yaşadığımız için beslenme alışkanlığımız birbirimize benziyor.
Hı hı.
Benzediği için de benzer şikayetler olacaktır.
Olabilir çünkü bizi arayan herkes de zaten ilk başta kabız olduğunu söylüyor. Anlıyoruz ki herhalde bu hastalığın başlangıcı kabızlık.
Kesinlikle. Evet.
Mutlaka onu çözmemiz gerekiyor.
Öncelikle kabızlık, ishal sorunlarını çözmemiz lazım.
Hı hı. Hocam programımıza katıldığınız için ve bize verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte Cem TV ekranlarında sizlerle olacağız. Sağlıklı günler dileriz.